Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada ilerleyen harika bir modelin yapım aşamasını anlatacağım. Yazmamı bitirdim. Özellikle bu şekilde bitmiş haliyle görmenizi istedim. Ben desenli yazma üzerine uyguladım ama sade yazma üzerine de uygulama yaparak sade yazma üzerinde de nasıl durduğunu görmenizi istiyorum. Siyah yazma üzerine uyguladım. Şöyle dediğim gibi yazmam desenli. Yazmamın içerisinde bulunan arkadaşlar bakın buradaki desene oyam inanılmaz yakıştı. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Harika bir model, dediğim gibi tek sırada ilerliyor. Beyaz boncuk kullandım. Bu boncuklar arkadaşlar on iki dizi halinde satılan kum boncuklar. Her tuhafiyede her rengini bulabileceğiniz bir boncuktur. Benim modelime, yani yazmama arkadaşlar üç dizi yeterli geldi. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Sizin eliniz hangi tığa uygunsa o tığla devam edebilirsiniz. Yazmamın kenarına arkadaşlar iki zincirle tığladım. Bakın buradaki gibi iki zincirle tığlama yaptım. Benim tığlamalarım biraz sıkı oluyor arkadaşlar. Şöyle hatta şuradan gösterirsem daha iyi olacak. Şöyle yapayım. Evet, iki zincirli tığlamayla yaptım. Eğer üç zincirli tığlama yapacaksanız da çok sıkı bir ayarda yapmanız gerekir. Model seyrek tığlamaya uygun bir model değil. Sizleri bekletmeden hemen modelimize başlayalım. Hadi bismillah diyelim. Daha böyle arkadaşlar anlaşılır olsun diye modelin en baş kısmından gösteriyorum. İpimi, kısa ipimi şöyle bu şekilde arkadaşlar uzun ipimin üzerinden doladım. Bir zincirle sabitliyorum. Sizler nasıl sabitliyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Yazmamın herhangi bir tığ battısına ipimi sık iğne ile sabitliyorum. İki zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi tığıma bir kere doladım. Aynı tığ battının içerisine giriyorum arkadaşlar. iki ve iki olacak şekilde dolgumu çok uzatmadan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dolgumun içerisine girerek bu şekilde kapatıyorum, pimpirik yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. İpimi tığıma bir kere doladım. Aynı dolgunun içerisine giriyorum. iki ve iki olacak şekilde dolgumu kapatıyorum. Burada dolguları kapatırken arkadaşlar özellikle çok uzatmadan kapatmamaya, kapatmaya özen gösterin. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Dolgumun içerisine girip ikinci pimpiriğimi yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincirimi çektim. İpimi tığıma tekrar bir kere doluyorum. Aynı tığ battımın, özür dilerim, aynı dolgumun içerisinden giriyorum. iki ve iki olacak şekilde üçüncü dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tekrar aynı dolgumun içerisine giriyorum. Üçüncü pimpiriğimi yapıyorum. Bir zincirimi çektim. İpimi tığıma bir kere doladım. Dolgumun içerisine giriyorum. iki ve iki olacak şekilde dördüncü dolgumu yapıyorum. Burada altı tane boncuk alıyoruz arkadaşlar. altı boncuğumu bu şekilde sıkı bir ayarda kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki iki boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Sıradaki iki boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. üç zincirimi çektim. Sıradaki iki boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. Şöyle yapayım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Sıradaki iki boncuğumun arasından kapatıyorum. üç zincirimi çektim. Sıradaki iki boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. Altıncı boncuğum bu şekilde boşlukta kalıyor. Burada bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Bakın arkadaşlar. Boncuğumun hemen önünden girerek iki, iki olacak şekilde minik bir dolgu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden beş zincirimi sık iğne ile kapatarak pimpirik yapıyorum. Bir zincir çektim. İpi tığa bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. iki, iki olacak şekilde kapatıp ikinci dolgumu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapattım. Pimpiriğimi yaptım. Bir zincir tığa bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. iki ve iki olacak şekilde kapatarak üçüncü dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden kapatıyorum arkadaşlar. Üçüncü pimpiriğimi yapıyorum. Daha sonra şöyle bakın, arada bir, iki, üç tığ battı bırakıp dördüncü tığ battıya kapatıyorum. Bakın bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Harika bir şey. İnanın kalıp gibi. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battımın içerisinden girip sık iğne ile kapatıyorum. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battımın içerisinden girip Sık iğne ile kapattım. Burada tekrar bir zincir çekiyorum. İpi tığa bir kere doluyorum. Aynı tığ battıdan giriş yapıyorum. iki ve iki olacak şekilde dolgumu kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dolgumun üzerinden şöyle sık iğne ile kapatıp birinci pimpiriğimi yaptım. Bir zincir ta bir kere doladım. Tekrar dolgumun üzerinden giriş yapıp iki seferde kapatarak ikinci dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dolgumun üzerinden kapattım. İkinci pimpiriğimi yaptım. Şu boncukları biraz akıtayım arkadaşlar. Bana mani olmasın. Şöyle bir zincir çektim. Ta tekrar bir kere dolayıp dolgumun içerisinden giriyorum. iki ve iki olacak şekilde kapatarak üçüncü dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dolgumun üzerinden kapattım. Üçüncü pimpiriğimi yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. Ta bir kere doluyorum. Dolgumun üzerinden kapatıp arkadaşlar dolgumun üzerinden giriş yaparak iki seferde kapatarak dördüncü dolgumu yapıyorum. Burada altı tane boncuk alıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şöyle iki tane daha alayım. altı. altı tane boncuğumu aldım. Özür dilerim, yedi tane almışım. Şöyle sık iğne ile, özür dilerim, bir zincirle kapatıp sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. iki tane boncuğumun arasından kapatıyorum. üç zincir sıradaki iki boncuğumun arasından kapatıyorum. üç zincir sıradaki iki boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Sıradaki iki boncuğumun arasından şöyle sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar üç zincirimi çektim. Sıradaki iki boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. Altıncı boncuğum bu şekilde arkadaşlar boşlukta kalıyor. Bir zincir çekiyorum. İpi tağı bir kere doluyorum. Altıncı boncuğumun önünden şöyle giriş yaparak iki ve iki olacak şekilde dolgumu kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir dolgumun üzerinden kapatarak bu şekilde birinci pimpiriğimi yapıyorum. Bir zincir ta bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. iki ve iki olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Dolgumun üzerinden sık iğne ile kapatıyorum. İkinci pimpirik, bir zincir, ta bir kere doladım. Dolgumun üzerinden bakın arkadaşlar, şöyle hemen giriş yaparak iki ve iki olacak şekilde üçüncü dolgumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dolgumun üzerinden kapatıp üçüncü pimpiriğimi yapıyorum. Burada arkadaşlar dört dolgu üç pimpirik var. Sağ tarafta da üç dolgu üç pimpirik var. Arada üç tane tığ battı bırakıp dördüncü tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar arkadaşlar araya şöyle iki zincir çekip sıradaki tığ battıyı kapatıyorum. iki zincir çekip sıradaki tığ battıyı kapatıyorum. Aynı şekilde burada yaptığımız uygulamayı yazmanın dört kenarına uyguluyoruz. Köşe kısımlarına geldiğiniz zaman arkadaşlar arada şöyle tığ battı, yani iki zinciri iki zincir işleyip tığ battıya batırdığımız aralığı yapmayabilirsiniz. Şöyle hemen benim yaptığım köşede de uygulamayı göstermek istiyorum. Şöyle herhangi bir köşeyi göstereyim ben sizlere. Mesela şurası arkadaşlar, bakın. Bakın burada köşeleri, şunu almam lazım, görünmüyor. Bakın köşeleri yaptığım zaman şöyle bakın, hiç aralık bırakmadan yaptım. Şöyle yapayım. Aralık bırakmadan yapınca köşelerde de bu şekilde güzel bir ovallik oldu. Daha yoğun görünüyor. Tabii ki buradaki aralık olmuyor. Oya bu şekilde arkadaşlar, elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bakın sade yazmada da bitmiş halini düşünürseniz eğer, sade yazmada da gerçekten e, çok güzel duran bir model. İnanın e, kalıp gibi zaten ütülerken ütü bezi kullanmanıza gerek yok. Bu boncuklar hiçbir şekilde ütüde zarar görmüyor. Direkt olarak e, ütü bezi kullanmadan ütüledim. Bakın yazmamın aslında buradaki e, desenindeki beyazlıklar daha çok görünüyor. Oyam da bu şekilde arkadaşlar. Çok severek işledim. Umarım sahibi de severek kullanır. Çok zarif, çok kibar, çok asil durdu. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sevdiğiniz bir oya olmuştur. Umarım severek işler, severek kullanırsınız. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ziyaret edip takibe değer bulursanız da çok mutlu olurum. Bakın gerçekten e, hazır gibi duruyor. Uzaktan bakılınca inanın iğne oyasını e, andırıyor. Oya bu şekildeydi. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok çok kıymetli arkadaşlar. Abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran arkadaşlar abone ol butonuna tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Çıkan zili işaretleyerek yayınladığım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz.
Destekleriniz için gönülden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.